yetmiş altıdan sonra da yine bir on yıllık ara ve üçüncü döneminiz olan Bitmeyen Sevda.
Evet. Tabii, tabii hep Amerika'dayım çünkü ben tabii.
Bu filmin yönetmeni Kaya Ererez.
Ha. Ha, şimdi Bitmeyen Sevda aslında tabii Derya'nın artık başrol oynadığı, o gelmiş, büyük yıldız olmuş bin dokuz yüz yetmiş ama <laughs> seksen altı.
Evet. seksen altı.
Ondan sonra Derya'nın başrolünü oynadığı bir film. E, Kaya Ererez onun yönetmeni. E, orada da bir, o da bir gene e, Brooke Shields'in bir filminin kopyasıdır o. Tabii o Endless Love filmi. Ondan sonra Zeffirelli'nin yönetmenliğini yaptığı bir Brooke Shields filmidir. İşte Derya orada Brooke Shields'in rolünü oynuyor. Sonra da orada da bir anne baba filan rolü olduğu için e, Kaya Ererez de bari anneyi de sen oyna dedi. Böylece ben de orada işte bir güzel bir hatıra kaldı. Orada o kızın annesini ben oynamış oldum. Yani Derya'nın annesiyim.
Evet.
Ee, orada Oğuz Tunç oynuyordu.
Evet.
Ben Oğuz Tunç'u daha önce televizyonda dokuzuncu E, Hariciye Koğuşu diye Peyami Safa'nın bir eserinin e, şeyi vardı, dizisi, küçük dizi, böyle altı filan bölümlük gibi hatırlıyorum. Ve orada ben Oğuz Tunç'u görüp aa ne kadar harika bir tipi var diye böyle şey yap, beğenmiştim. Ondan sonra Kaya Ererez de Derya'ya bir şey ararken başrol oyuncusu, ay dedim yahu burada dedim, çünkü o zaman da çok fazla da oyuncu yok hakikaten. Böyle düşünüyoruz kim oynar bilmem, o kadar az oyuncu var ki zaten işte çok böyle popüler olanlar da zaten bir yerlerde oynuyorlar. Yahu dedim böyle böyle ben dedim biraz tetkik ettim. Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan bir şey var, bir genç oyuncu var. İşte böyle bir şey, adı Oğuz Tunç. Ay dedim onu oynatsana dedim. O da hemen Ankara'ya şey yapmış. Oradan tabii Devlet Tiyatrosu'ndan izin almak lazımmış. Neyse bunlar izin aldılar ve Oğuz Tunç geldi. Ve orada işte o şeyde Bitmeyen Sevda'da Derya ile karşılıklı oynadı. Çok Alain Delon'a benziyordu. Oğuz Tunç o zaman, ben çok onun fotoğrafını çektim yani. O kadar hakikaten müthiş bir tipi vardı ki hakikaten ben resmen oturdum onun fotoğraflarını çektim. Bende hala vardır. Acayip Alain Delon'a benziyor. Herhalde yirmi dokuz yaşlarında filan. Ondan sonra böyle e, tabii Alain Delon şimdi onun mavi gözlüsü ama bütün hatlar, dişler, gülüş, bilmem ne, gözleri, kaşı, saçının şekli o kadar Alain Delon ki olamaz. O kadar hoş bir tipi vardı. Ondan sonra neyse işte o film öyle oldu, bitti, güzel. Ondan sonra orada e, şey neden o bittikten sonra ondan sonra Film şey galiba.
Ee, şeyde burada bir de e, Nükhet Duru'nun Sevda şarkısı da kullanılmıştı. O da büyük bir Sevda o dönemin çok hatta bir şarkı, ben hatta o filmi izlerken benim için çok hoş olan bir anı.
Ha Sevda, Sevda, o ya tabii tabii o, ha, o popülerdi. Evet, evet, evet,
Ee, kız işte e, çocuk evde e, şarkı söylüyor, merdivenden çıkıyor, sizler de oradasınız.
evet. Ha.
O çok güzel şarkıyla bütünleşen filmin de duygusu.
Siz bugüne kadar hiç böyle bir şey gördünüz mü? Elden düşme aldım. Şu kumaşa bak!
Biraz asılsam yırtılacak.
Hı? Dokunma sakın, ellerini kırarım.
Evet, Bitmeyen Sevda'da işte o meşhur şarkı, o Nükhet Duru'nun şarkısı.
Bitmeyen Sevda.
Zaten onun için o Sevda'ydı ya, onun için o filmin adı Sevda olacaktı. Sonra Sevda diye başka bir film mi ne bir şey varmış. Onun için mecburen bizim yönetmen de filme Bitmeyen Sevda dedi.
Kaya Ererez'le ilgili neler söylemek istersin?
Aa, iyi güzel yani yönetti. Çok şekerdi Kaya, yani Kaya Ererez. Gayet yani iyi işte, memnunduk yani biz o şey ne derler, e, gayet güzel bir şekilde e, çekildi, bitti.
Sonraları durum değişti. Seni hepimiz sevdik, aileye kabul ettik. Sakın bizi kullanmaya kalkma.